Kitap almam lazım. Ne yapacağım ya? İnternetten sipariş versem geç gelecek. Mağazadan alsam pahalıya denk gelecek. Of. Bunaldım ya. Dur şu internete bir bakayım ya. Allah Allah. Ekolojistik diye bir şey varmış. Bir gireyim bakayım. Anında teslimat mı? Hadi ya. Ürün çeşidi de çokmuş. Fiyatlar da bayağı iyi. Anında teslimatı bir deneyeyim bakalım. Ne kadar hızlı gelecek acaba? Hop aldım.
Hayattaki en değerli şey zamanınızdır. Ekolojistik'e gelin, zamanınızı ziyan etmeyin.